Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Kuran-ı Kerim Allah Celle Celaluhu tarafından Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiş kitaptır. Onun ilk emri okudur. Dolayısıyla bütün Müslümanların elinden düşürmeyeceği bir kitaptır. Değerli kardeşler, Hafız Münavi'nin bir talebesi vardır. Her gün derse yorgun gelir. Hocanın dikkatini çeker ve hocası arkadaşlarına sorar. Evladım, bu arkadaşınız niye yorgundur der. Arkadaşları der ki, hocam bu arkadaşımız gece sabaha kadar Kur'an'ı hatmeder derler. Hocası o talebeyi çağırır. Der ki, evladım bu gece Kur'an'ı hatmederken karşında ben varmışım gibi oku der. Talebesi gider. O gece karşısında hocası varmış gibi Kur'an okur. Sabah gelir. Hocası sorar. Evladım bu gece ne yaptın? Talebesi der ki, hocam bu gece karşımda sen varmış gibi Kur'an okudum ama ancak Kur'an'ın yarısına kadar gelebildim der. Peki evladım, bu gecede karşında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem varmış gibi Kur'an oku der. Talebe gider aynı şekilde karşısında Efendimiz varmış gibi Kur'an okur ve sabah gelir hocasına. Hocası sorar. Evladım bu gece ne yaptın? Hocam bu gece karşımda Allah Resulü varmış gibi Kur'an okudum ama anca Bakara suresini bitirebildim der. Peki evladım der hocası. Bu gece karşında Cebrail aleyhisselam varmış gibi Kur'an oku der. Aynı şekilde ertesi sabah gelir hocası sorar. Hocam bugün anca Fatiha suresini bitirebildim der. Hocası tamam evladım, bugün de karşında sanki Allah Celle Celaluhu varmış gibi Kur'an oku der. Talebesi gider. Karşısında sanki Allah Celle Celaluhu varmış gibi Kur'an okur. Sabah gelir. Hocası sorar. Evladım bu gece ne yaptın? Hocam bu gece karşımda Rabbim varmış gibi Kur'an okudum. Ama anca İyyâke na'budu ayetine kadar gelebildim der. İyyâke na'budu ayetini okuduktan sonra bir tefekküre daldım. Bir de baktım ki sabah olmuş. Evet değerli kardeşler.
Yalnız sana ibadet ederiz ayeti kerimesine gelince talebe tefekküre, düşünceye dalar. Acaba ben Rabbime ne kadar ibadet edebiliyorum? Hakkıyla ibadet edebiliyor muyum diye ayeti tefekkür eder. Değerli kardeşler, Kuran okurken tefekkür ederek, yani ayetlerin manalarını okuyup en azından Rabbimiz bize ne diyor diye düşünerek Kuran okuyalım. Rabbimiz okumuş olduğumuz Kuran'ı tefekkür ederek, manasını anlayarak ve anladığımızla amel ederek okumayı nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.